İhaleye fesat, helale haram bulaştırırlar. Yandaşa fonlar, vatandaşa dertler bırakırlar. Kasayı boşaltıp cepleri doldururlar. Hesap sorma vaktidir. Senin olanı geri alma vaktidir.
Evet. Hep birlikte diyoruz ki şimdi zorbaya dur deme. Nesillerimizi zehirleyen, haksızlığı hak bilenlerden, emanete ihanet edenlerden hesap sorma vaktidir. Şimdi milletimize ait olan emaneti geri alma vaktidir. Rantçı yoksullaşan, rant odaklarına hizmet edip ancak kendi ceplerini dolduruyorlar. Bu ahlaksız düzenin aziz milletimize açtığı yarayı gelin hep birlikte hatırlayalım.
Beton blokların arasında kaybolan şehirlere mahkum edildin. Şehrinin ruhu, geçmişinin izi, geleceğinin hayali çalındı. Deprem oldu, yıkıma kader, sel oldu, yitip giden canlara bu da...
Refah parklarını hayata geçireceğiz. Bu parklara hemşehrilerimizin ihtiyaç ve talepleri doğrultusunda spor aletlerini yerleştireceğiz. Parklarımız spor aletlerinden çocuk oyun alanlarına kadar en güzel şekilde dizayn edilecek. En başta yaşlılarımızı, çocuklarımızı ve kronik hastalığa sahip olanları tehdit eden hava kirliliğiyle mücadele belediyelerimizin en önemli görevleri arasında yer alacak. Öncelikle tüm belediyelerimizde, tüm şehirlerimizde hava kirliliği ölçüm istasyonlarının sayısını arttıracağız. Restorandan fabrika...
İstanbul'dan başlıyoruz. İstanbul'dan yola çıkıyoruz. Yeniden devir asalarımızı elimize alıyoruz. Yeniden devir çarıklarımızı giyiyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Altınöz.
Korkar mısın planından? Erbakan olursa insan. Hodri meydan! Hodri meydan! Hodri meydan!